Hatay'da kontrollü yıkım esnasında 7 katlı binanın iş makinesinin üzerine devrildiği anlar cep telefonu kamerasına yansıdı.
Nereye neredesin?
Anne buradayım. Baba buradayım, anne buradayım.
Kapatın altınızı.
Olayda iş makinesi operatörü yaralandı. Depremin yaralarının sarıldığı Hatay'da mahkeme süreci sona eren binaların yıkımları ve enkaz kaldırma çalışmaları sürüyor.
Bir şey yok.
Arsuz ilçesi Şarkkonak mahallesinde depremlerde hasar alan ve mahkeme süreci tamamlanan 7 katlı bina kontrollü olarak yıkılmak istendiği esnada yıkım sırasında iş makinesinin üzerine devrildi. Yaralı olarak kurtarılan operatör olay yerindeki ilk müdahalenin ardından hastaneye sevk edildi. Binanın iş makinesinin üzerine devrildiği anlar kameraya yansırken operatörün hayati tehlikesinin olmadığı öğrenildi.
Babacığım, babacığım.
Nereye neredesin?
Anne buradayım. Baba buradayım, anne buradayım.
Kapatın altınızı.